Kral böyle oynuyoruz yani, anlatabildim mi bak.
Güzel yerde öl de bu sefer kaldırayım seni hadi.
Savaş.
<laughs> Hadi rush'la. Rush'la kaldıracağım, arkandayım.
Rushlıyorum, dur bekle, ulti basacağım.
Bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor.
Selam. Viper alayım mı?
Niye direkt pitledin kanka Jet?
Sana ne lan?
Selamünaleyküm, Jet alabilir miyim?
Aleykümselam.
Jet almayacak varsa
17 gün işkence gördüm, 8 gün komada kaldım, 14 gün uyumadım, beyinde kalıcı hasar var. Ağır şizofrenim, bipolar bozukluğum var, 2 aydır ilaçlarımı almıyorum, beni delirtmeyin. Hayali arkadaşım Tarçın'ı 9 yerinden bıçakladım.
Bu karmaşayı dindireceğim. Gerekirse ateşle.
Selamlar arkadaşlar. Bu video biraz sohbet amaçlı olacak. O yüzden başlattım. Normalde kanalda zaten adam akıllı oyun videosu da yok. Bundan sonra yapmayı planlıyorum. Arkadaşlar bu zamana kadar beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımız sonunda para kazanmayı açtı. Paralar geliyor kardeşim. Güzelce afiyet olsun, yiyorum ben onları.
Lan şuraya kursan. Lan salak mısın?
Nasıl öldü?
Sahtekar öldü.
Gayet iyi bir duvar bu arada, şey yapmış.
Yemiyorum da. Yiyeceğim inşallah kardeşim. Onun dışında oyun videosu kanala çok az attığımı düşünüyorum. Yani biraz daha oyunlara ağırlık vermeyi düşünüyorum. Oyun videosu atacağım bundan sonra. Onun dışında ne var? Ne var? Discord sunucusu açtık arkadaşlar. Discord sunucusunun linkini de bıraktım. Oraya da gelmeyi unutmayın. Valorant isterseniz eğer Valorant videolarının altına da yorumlara da yazabilirsiniz daha çok Valorant gelsin diye. Şu an cidden içerik sıkıntısı çekiyorum arkadaşlar. Yani YouTube'a atacak içerik bulamıyorum. İyi hoş para kazanmaya açtık, YouTuber olduk da yani içeriğimiz yok. İçeriğimiz olmadığı için de yani kanal boş kalıyor. Ondan dolayı arkadaşlar lütfen bana yorumlarda veya Discord sunucumuzda bir bölüm açtık. Orada video fikirleri diye bir yer var. Orada bana fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Videonun geri kalanı da böyle devam edecek işte. Ne güzel oynamış Baba Yiğit ya. Üf, ben de izleyeceğim attıktan sonra. Arkadaşlar bu arada Valorant çok uzun zamandır oynamıyorum. Yani aim'im eğer size kötü geldiyse zaten ben de fark ettim. Yani bir CSGO'ya göre, diğer oyunlara göre, MBO'ya göre falan aim'im bu oyunda biraz kötü. Yeni yeni alışıyorum neredeyse. Diğer silahlardan çok farklı çünkü.
Eğimim kötü geldiyse size sövmeyin. <laughs> Biliyorum yani kötü olduğunu. Fakat eğimime güveniyorum. Yani her oyunda kendi eğimime güveniyorum. Düzelecek inşallah arkadaşlar. Sizi video ile baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Bir düşman kaldı.
Sage birini kaldır.
Sus lan sus.
Ya ne 3'e 2 oynayacaksınız yine ekranı
Son 10 saniye.
Gerek var mı? 7 saniye kalmış.
Var kardeşim.
vardı. Adamı düşürmeden.
Spike yerleştirildi.
Eğimine güvenmiyorsan var. Ben güveniyorum eğimime. Can var.
Bas canı.
İyileştiriyor.
Helal.
Var mı?
Söylüyorsan eğimine güvendiğini.
Al al çöz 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 gel çöz.
Yok yok, benim ultim var.
Geç söyle.
Sakin oynayın ya. Öldüyseniz infonuzu verin, susun.
Okey.
İstemedik riske atmak.
Aynen.
Anlıyorum sizi de gerek yok yani.
Bariyer kuruldu.
B1.
Av başladı. Düşman yerde.
Helal. Operatör jet.
Göstermeyin bile dedim onu.
A'ya da bir kişi gitsin de.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ah be.
Jet mi de bak.
B giriyorlar kanka hızlıca. Söyleyeyim. Geliyorlar da.
A dolu.
Ben üçünü de gördüm şey B arkasında.
Gelecek.
Ama A dönmüş olabilirler.
Ayakta kalan son oyuncu.
SC'li al bıç.
Bence save'li operatör ya.
Çekilin yolumdan.
Gerçi para var ya, para var.
Son 30 saniye. Dinlen.
Ya korktum oğlum ya.
<laughs> Adam beni.
Ben de korktum.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Senin operatöründe skin var mı? Cypher.
Var Cypher. Benim operatörüm skin.
Ne var?
Deli Pop.
İsteği.
Gel al.
İsteyemiyorum.
Operatör isteyemiyor musun?
Operatör isteyemiyorum. Dur.
4 saniyede bitiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
90. Helal.
Gel be.
Ay burada.
Spike bende. Bir düşman kaldı.
Arkadan gelmiş.
İçeride içeride. Elinize sağlık.
Ayakta kalan son oyuncu.
O.
Bir düşman kaldı.
Öbürü short şey uzundaydı. Hadi be.
Çözüyor bu arada.
Yok yok, burada geliyor.
Tek tabanca.
Helal.
Abi alo. Beleş ölüp duruyorum ya.
Can basacağım, bekle, basma.
Bastım ben kendime, 40 saniye sonra.
Tamam.
86 doldu.
Ulti açayım mı?
Gerek var mı? Bir kişi var.
Yok yok gerek yok.
Peki.
Bir düşman kaldı.
Ha, bir kişi kaldı zaten.
Bir yere girelim, kuralım.
Aynen, ben midden Reyna ile girdim.
Tamam. Kimde şey?
C tarafında. Ben kuruyorum. Tamam.
Doğru yoldayız. Sakın şaşmayın.
Ulan soruya bak. C'den Reyna ile girdim, kuruyorum diyorum, kimde?
Aa, orayı anlamadım ki ben. Ne girdiğini anladın mı?
Olsun olsun.
Takımın fedaisiyim resmen ya.
Adam adam. Kuruyorlar.
Spike yerleştirildi.
Düşman silindi.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Yok artık.
Heaven 6.
90. Çözersin.
Burada bitemez.
Ah be.
Oğlum çok geç kaldım ya. O kullan tuşunu keşke ayarlasaydım. Hadi yemez.
Çözdüm çözdüm.
Tek tabanca.
Kullan tuşunu ayarlasaydım iyiydi. Söylesenize bana.
2 salise.
Heaven altı mı var?
Evet.
Bir düşman kaldı.
Artık yok.
İçer.
Niye bu kadar ağladı bunlar ya?
Dolduruyorum.
Ama Sage o da çalınmaz be.
Çalmamı kapışıyordun. Ses duydum. Gittim bak canına bak.
İlaç. Zaten 8 canım kaldı.
Sıradaki gelsin.
A tarafı koşuyor bir tane. Girdi A'ya. Canım 50.
Geliyorum.
İki kişiler.
Spike yerleştirildi. Silindi.
Sage çık bak, girişi izle, girişi bak. Infoyu verdim.
Bir düşman kaldı.
Arkan dikkat.
Aa, arkadan geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be. Silah geç şey oldu.
Oh yeah.
Dolduruyorum.
Reyna çıkma oradan da kör ediyorum eğer oradalarsa.
Dolduruyorum.
Orada.
Double door'a geçebilecek var mı?
Aga ben çalmadım bu sefer.
C uzundaydı.
C uzundayım, kaldır beni mi diyorsun?
Beni kaldırsana Sage, önündeyim mi?
Kaldırmayacağım.
Spike yerleştirildi.
Ulti benim değil mi? Kaldırmayacağım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaldır bak, ciddi oynayacağım, yok edeceğim. Beni kaldır, beni kaldır.
Tamam lan, ciddi oynayacaksan kaldır.
Yok edeceğim.
Neredesin?
Bak yok etmezsem adam değilim bak.
Neredesin lan?
Ha Spike patladı bile, hadi ya kaldır bak.
Ayakta kalan son oyun.
<laughs> Bu seni kaldırmayayım diye gelmişler, başında bekliyordu. Sen harbi neredeydin lan orada?
Bak. Yukarıdaydım ya, şeyin üstünde öldüm.
Oğlum ben oraya nasıl yetişeyim?
Ya kazanıyoruz diye saldım zaten oyunu ya.
Dolduruyorum.
Neyse çok salmayalım, hala çevirme şansları var. Oyun bitmiş değil. Yani gel eko yapalım o zaman. Herkesin bütçesi kötü. Ne diyorsun?
Aynen ya, ben bir eko yapacağım.
Tamam, ben de bir yerle eko yapayım.
Şöyle.
Gel abi buradan atlayalım şöyle.
Buradalar. Giriyorlar.
Burası neresi?
C pardon.
Koş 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 jet.
Geldim geldim.
Geldi solda.
Böyle lan.
Helal.
Yandan geldi.
Aa, önünde önünde.
Av başladı. Düşman yerde. Ayakta kalan son oyuncu.
Helal lan. Spike sende.
Bir düşman kaldı.
Helal lan. Yok et lan, aç lan ultini. Kaç lan oradan, kaç.
Atamadı akıllı.
Görüş kısıtlanıyor. Dikkat dikkat.
Kaç lan kaç. Öldün.
Mutla mutla bir şey yap.
Öldün. <laughs> Kaç lan kaç. Bırak.
Tamam artık bitti yani. <laughs>
Tamam tamam dur.
Tek tabanca.
Helal. <laughs> Odin mi o?
Pirinç.
Odin mi o? Al al al.
Neydi ya?
Son sayı. Aldıkları nefesi hak etmiyorlar. Dolduruyorum.
<laughs> O neydi ya?
Kral böyle oynuyoruz yani, anlatabildim mi bak.
Dolduruyorum.
Güzel yerde öl de bu sefer kaldırayım seni hadi.
Savaş.
<laughs>
<laughs> Hadi rush'la. Rush'la kaldıracağım, arkandayım.
İzle. Tam rushlıyorum, dur bekle. Ulti basacağım.
Bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor.
Ölürsen arkandayım.
Dur dur lan öleceğim. Dur öleceğim. Öldürdüm bunu.
Tamam.
A'dalar mı? Geliyorum dur.
Takip edin, takip edin.
Ettik ettik ettik, uzundalar, ağdalar. Helal.
O da öldü. Seç beni kaldır, beni kaldır.
Bariyer. Görevin daha bitmedi.
Kaldır. Oba. Ultim de var, dur yok edeceğim hepsini. İzle bak.
<laughs> Yine öldü ya.
Lan vuramadım ya.
<laughs>
Elinize sağlık. Ekleyelim girelim mi ya?
Savunucular kazandı.
Olur, bana uyar.
Adım adım ileri.
Olur.
Ekliyorum Sage.
Tamamdır. İyiydi. Elinize sağlık.